İki bir. Oyna.
Aramadı oğlum hala bu Tomar. Şu işini bir layıkıyla yapamadın değil mi lan atık?
Oğlum ben bu karakterle iskan bakanı bile olabilirim ama sende karakter sınırı var lan. Bence Tomar senin iş adamı olduğuna inanmadı oğlum. Tamam mı? Business kalas.
Efendim?
Alo, Papio Bey'le mi görüşüyorum?
Ya ne yapıyorsun ya? Şimdi getirtme beni telefonun öbür tarafına oğlum. A anam! Ay ya! Ya kusura bakmayın Tomar Bey. Ya kusura bakmayın, bir anda anlayamadım yani. İtalya'dan arkadaşlar kaptırıyorlar zannettim. Karar verdiniz mi efendim?
Ya, verdim sayılır. Gelirseniz hemen görüşelim.
Ah, tabii Signor Tomare. Hemen geliyor. Ne oldu lan Sefillo? Ben sana benzemem oğlum. Anladın mı? Ben bağlaç olan Bilal olarak ayrı yazılırım.
Tamam, tamam övünme liseli Bilal. Bak bu planın komplesi ben çıkıştı, tamam mı? Hadi harekete geç, ihaleyi al. Kaynatamızla aramız kaynasın, yallah.
Hadi bakalım yürü oğlum yürü.
Helal.
Şş, yetersiz. Ha. Gidip de dayımı kurcalayalım az da. Ya ben anlamıyorum ki oğlum, bir insanın dayısı böyle mi olur lan?
Hacı sizin sülalede bir bozukluk var. Ama ben tam öyle çakozlayamadım. Bak bir Kuddusi Baba şekilde, tamam mı?
Sen önce kendi şemaline, gül cemaline bak. Tırpan, kaşıksız Ulvi. Çorbadan kıl çıkınca çorbaya hadi yeğenim sen de erkek oldun diyen Ulvi. Yürü lan.
Ya enişte saldıracaksan baştan saldır, öyle konuşalım. Çok tedirgin oluyorum ya.
Bak. Mithatçığım. Bak gözüm. Bak. Canım kardeşim. Ya benim varım yoğum bir ecza dükkanı. Daha borcu da var. Onu al. Borcu bana ait. Ya bizi rahat bırak ya. Dirlik ver bize be.
Olmaz enişte. Ya o dükkan ne, bu evin yarısı ne? Sen ayaküstü beni sabunlamaya çalışıyorsun ama.
Sabunu?
Ya enişte! Hayret bir şey sen ya.
Ya abi ya!
Vuruyor ya.
Senin vicdanın mı çürüdü? Burası senin kız kardeşinin yuvası ya.
Ee, senin de vicdanın kokuyor. Yani ben de açıktayım, ne yapayım? Evim burası, çadırda yatıyorum ya.
Hı, sizi de bu evde yatırmam diyorsun ama değil mi?
Lan Mithat, sana öyle bir beddua ederim ki insan içine çıkamam. Sor top olun, gavur ayaklı seni. Ha!
Ne ne bir, bir dakika, bir dakika, ne ne bir dakika.
Seni.
Alo.
Alo Mithat Efendi. Gelsen de şu arsa mevzunu bir görüşsek diyorum ha.
Ay, tamam kardeşim, <laughs> hemen geliyorum ben. Tamam, hemen geliyorum. Bak enişteciğim, ben şimdi çıkıyorum. Müşteriler gelecekler, eve bakmaya gelecekler. Ne, ne de olsa müşteri veli nimettir değil mi abiciğim? Şimdi siz hiç olmazsa evden çıkın, rahat rahat geçsinler, dolaşsınlar evi ya. Hadi, hadi, hadi çık.
Dayım gidiyor. Kesin bir aloe vera dalavera çeviriyor bu dayım ha.
Ortağım, oğlan dayıya çeker derler ya.
Heh.
Çekiyor değil mi dayısı?
Sus lan vallahi yarılacağım şimdi sana ha. Oğlum dayıya çeken ben değilim Zekai. Ben halaya çekecektim ama hala yok. Sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Bu dayım var ya futbolcu olsa şikeden, bilardocu olsa pikeden alınır ha. Boşuna satacağım demiyor.
Kuddusi baba, üzülme. Bak benim babamla aram kötü ama bu durum için elimi yüzümü alır yardım isterim. Ha?
Yok kızım, yok. Olmaz öyle şey. Nazan, ilan verelim, evi satıyoruz. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Muazzez, siz de evi toparlamaya başlayın.
Ay, vicdanın kurusun senin abi. Evsiz barksız mı kalacağız biz şimdi?
Alo. Alo. Ya kusura bakmayın. Çok apar topar oldu ama açık ihale yapıp satacağım arsayı. Bir müşteri daha vardı. İtalyan. O da gelsin başlatalım ihaleyi. <laughs>
Ulan dayı, biliyordum be. Allah Allah. Kayınbabamın şoförü, dayım. Bir de koyuk gelirse yandık. Ulan şu Tomar'a var ya yanlış gaz verdik ha. Adam canlı canlı piyasayı kızıştırıp fiyatı yükseltecek ya. Bana bak lan. Koyunun erişimini engellememiz lazım. Bu üçlüye dahil olmamalı. Bir de şoför bizi görürse hepten yandık ha. Sıvarız, evraklara geliriz ha.
Hadi buyur. Hadi buyur. Aha koyuk geldi. Koşayım durdurayım.
Sen dur oğlum, koşulacak zaman değil, görürler. Taş yok mu lan taş?
Aha.
Lan. Oğlum. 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 Lan sen. Ah, oğlum ya. Bana bak senin var ya o çöp poşetini patlatırım ha. Şu yaptığın harekete bak be. Sus be. İş üstündeyiz lan.
Çeneni sus. Sen asıl manzaraya bak. Dayımı takip edeyim derken kendimi buldum. Tomar'ın arsası için dayım bizim evi satılığa çıkartmış. Bak.
Ay ben senin dayına dayanaros ya. Oğlum meseleyi şahsileştirme. Asıl orada tehlikeli olan şoför. Anladın mı? Eğer ki şoför beni görürse benim suretim resmedilir. O zaman ben kötü damat olurum. Halbuki iyi damat benim ya. Benim iyi damat ben.
Ortağım. Ortağım. Olayların içinden çıkılmaz bir hal aldı, tamam mı? Ne yapak biliyor musun? İçeri girek, onlara küfredek kaçak. Şu an için en uygun davranış bu.
Lan oğlum bir durun be. Allah Allah ya. Bir durun da tam olarak olayı çakozlayalım ya.
Alemdar Bey'e telefon açıp haber vermem lazım.
Ben de evi hemen satıp bu arsayı almam lazım. Şu sonradan gelen fesadı ihaleye karıştırmasanız.
Alo. Fabio Bey, sizi bekliyoruz.
Görüyorum, görüyorum Signor Tomato. Görüyorum. Ben size balyalarca para teklif edeyim. Siz ortalığı kızıştırmaya çalışın. Eğer ki bu arsayı satın almamı istiyorsanız yarın arsada buluşalım. Şimdi yanınızdakilere ümit verin ve gönderin.
Hay Allah! Benim işim çıktı. Yarın görüşsek.
Ee, bir gün bana uyar. Evi ilk gelene satacağım. Canımdan bezdim artık ya.
Bize de uyar.
Tomarcığım, şu diğer alıcı İtalyan var ya. Heh, ha bence seni oyalıyor. Ya ben bu İtalyanların ciğerini bilirim ben. Almanya'da İtalyan mahallesindeydik. Bunlar önce Venedik derler, sonra da demedik derler. <laughs> Bak yarın ağzımı iyi bir parayla açacağım ona göre, tamam mı? Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Oğlum, eğer ki bu planda tutmazsa var ya, yarın seninle arsada gömüşürük. Anladın mı yeraltı sefili?
Merak etme oğlum. Alan geniş, plan geniş. Hepsi tutar. Sen yeter ki yarın belgeyi imzala. Tutarlı Bilal. Şimdi yarın yapıştırıyoruz, tamam mı? <laughs> Şimdi sessizce ara sokaklara dağılalım.
Tamam. Ben yarın bir saat içinde bütün belgeleri hazırlarım. Yalnız bana bak. Bu dayı meselesi benim biraz kıllarımı tiken tiken etti ha, söyleyeyim sana. Eğer ki bir taşta iki kuş vurayım derken kaynatamın tensel kafasını yararsan bu iş ikimize de yaramaz. Anladın mı? Dikkat et Sefik. Yürü.
Ceva.
Ha.
Oğlum dayım bu tür oyunlara gelir mi lan? Şişt, çok cincin bir adama benziyor. Cincin bayağı.
Lan oğlum ben de az dayı değilim. Şahanevi planım geri tepmez. Hem de bu şekilde kaynatamın gözünde yer edineceğim. Hem de o zalim dayımın yerini dar edeceğim.
Ha.
Anladın mı?
Vallahi anladım bu sefer. Bana bak. Ha. Arsayı senin kanepe kapınca dayının evi satması manasız olacak. Değil mi? İlk defa tam olarak ne yaptığımızı algıladım hacı. Beyni kes.
<laughs> Aferin yürü.